Herkese merhaba. Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra vloglara <laughs> devam ediyoruz. En son şu an az önce konuşuyorduk. Aralıktan beri vlog çekmemişiz.
Aynen, bayağı oldu.
<laughs>
Ve o yüzden de şimdi Rotterdam'a arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz hafta sonu için. Rotterdam'dan sonraki noktamız birazcık da doğayla iç içe olacağımız bir yer olacak. Aslında benim doğum günümde Irmak bizi Bloemendaal'a götürmüştü. Şimdi aslında bu da Irmak'ın doğum günü için gideceğimiz <laughs> başka bir nokta diyelim. Tiny House'un da içinde olacağı. Onun videosu da Rotterdam'dan sonra gelir herhalde. Tabii bu planı yaparken yurt dışı opsiyonlarını da düşündük biz. Ama gelip baktığınızda Hollanda'daki durumlarda bir değişiklik yok. Genelde hala hükümet olabildiğince yurt dışına olan seyahatleri minimum seviyede tutulmasını öneriyor, tavsiye ediyor ya da ve zorunlu olmadıkça yurt dışına çıkılmamasını istiyor. Hem de baktığınızda zaten çıktığınızda herhangi bir ülkeye 72 saat öncesinde negatif bir PCR testinizin olması gerekiyor zaten ve Hollanda dönüşünde de 10 gün evde karantinada olmanız gerekiyor yine. Biz de bu yüzden baktık ve hani yine Hollanda içinde bir tur yapalım hem de planlaması daha kolay olur diye düşündük. Rotterdam'a geldik.
Çok soğuk. Bayağı yağmurlu. Direkt eve gidip herhalde evde geçiririz diye düşünüyoruz. Yarın görüşürüz. Even after the down.
It took a bit of time.
Günaydın. Rotterdam'da yeni bir gün. Bayağı hava da güneş açtı. O yüzden biz de günaydın diyorum ama bu arada <laughs> saat 1'i geçti. Uzun bir kahvaltı yaptıktan sonra baktık hava güzel görünüyor. Kralingen'deki parka yürümeye karar verdik. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Irmak da ileride. Ben de böylelikle bir videoyu açayım dedim bu sabah. Bakalım orada bizi neler bekliyor göreceğiz.
It looks like those bananas. I can be that guy that sits and orders them.
That's it.
<laughs> Kralingse Plas'a doğru yürüyoruz. Hava da inanılmaz güzel. Umarım bozmaz bir anda. Küçük küçük böyle işte su elemanları falan dolmuş buralara, parklar yapmışlar. İşte bir tane eski köprüyü Highline'a çevireceklermiş. Yani Highline gibi bir dizayna. O yüzden ya güzel değişik şeyler oluyor. Heyecanlı yani büyük şehirde olmak. <laughs>
<laughs> Büyükşehir çalışıyor.
Aynen. Aslında son videomuzda da söylediğimiz gibi daha önce Rotterdam yürüyüş videolarımızda da bahsetmiştik ama eğer izlemediyseniz Rotterdam'ın en sevdiğimiz yanlarından biri hem modern hem tarihi yapıların bir arada bulunması. Yani belki tren istasyonundan direkt indiğinizde ve o merkezi alanda bütün binalar çok modern ve soğuk gelebilir. Özellikle orası böyle iş merkezi de olduğu için birazcık soğuk görünüyor. Ama sonrasında mesela Markthal'in olduğu merkeze gittiğinizde biraz daha böyle hani hem Sosyal alanlar olduğu için hem de daha değişik bir mimarisi olduğu için gerçekten enteresan ve güzel hani zaman geçirilecek yerler var. Bunun dışında da bizim en sevdiğimiz yer zaten doğuda bulunan Kralingen.
Kralingen.
Aynen Kralingen. <laughs> Aslında şunu çok istiyorum ben bugün yapmak, bilmiyorum gidebilir miyiz bugün içinde ama gidemezsek sizin aklınızda bulunsun Rotterdam'a geldiğinizde Markthal evet çok turistik bir yer. Hani oraya zaten gidip görün ama sonrasında Markthal'in birazcık arka kısmında şu an haritada gösterdiğim yerde <laughs> çok güzel kafeler ve restoranlar var. Hem böyle dışarıda oturacak alanları var onların. Mesela bir tane İtalyan sokak yemekleri satan bir yer var, işte panzerotti satan ya da bunun dışında Markthal'in yine yakınında çok güzel bir Yunan lokantası var. Orada da böyle küçük küçük işte meze tarzı şeyler de yiyebilirsiniz.
Aynen doğru.
Bizim gitmeyi çok sevdiğimiz yerlerde ya da Nine Bar diye güzel bir kafe var. Tabii bütün bunların hepsi kapalı olabilir ama ben bugün panzerotti yemek çok istiyorum. Bakalım yapabilecek miyiz?
Panzerotti güzel olur. Bir de sıcak sıcak olursa çok keyifli olur ama bakalım kapalı mı?
<laughs> Evet.
Bir de o da var.
Yani bazıları hani take away için açık olabiliyorlar ama tabii öyle küçücük bir kafe olduğu için emin değilim. Belki kapatmış olabilir gerçekten.
Aynen. Neyse.
Neyse göreceğiz. <laughs> Esnek olmak gerekiyor.
En azından biz gidemezsek de aklınızda bulunsun.
Aynen öyle. <laughs> Aslında parka geldik ama bizim her parkta olduğu gibi buraya da böyle en sevdiğimiz giriş kapısı var. <laughs> Şu an oraya doğru yürüyoruz. Çünkü normalde bisikletle olsak bütün parkı turlamak çok keyifli oluyor. Ama yürürken özellikle de buraya böyle bir saat yürüdükten sonra aynen hepsini yürüyemeyeceğiz muhtemelen.
4-5 kilometre yürüyünce yani.
O yüzden en sevdiğimiz ne tarafı oluyor? Doğu.
Doğu tarafı. Doğu tarafı. Şu an biz batı tarafından geldik. Ama doğu tarafına da bir kilometre falan yürüyüp oradan gireceğiz. Zaten en güzel kısmı da bizce. Irmak'ın da dediği gibi orasıydı.
Evet. Burası bence benim Hollanda'da en sevdiğim park. Yani Vondelpark'tan falan daha güzel bence.
Wow.
Ne dersin?
Katılabilirim.
Değil mi? Çok güzel.
Anıları da var belki o yüzden.
Evet.
Bir de genel olarak daha hoş, doğal duruyor. Vondelpark da güzel ama bilmiyorum.
Evet. Yani buranın güzelliği bence ortasındaki göl çok güzel. Hani uzaktan böyle şehir manzarasını görmek güzel. İçinde çok tatlı değirmenler var. Ya da normalde açık olduğu zaman kafeler güzel.
Su sporları da yapılabiliyor.
Evet.
Yapmadık ama yani teknesi olan <laughs> oluyor ya ne bileyim ya da supa binen, kanoya binen.
Aynen. Hatta tırmanış ormanı falan var galiba çocuklar için galiba o ama <laughs> hatırlıyor musun?
Aa doğru içeride. Plajı var. Bayağı sattık şu an yani.
Evet.
<laughs> Neyse. Burada da ata biniyorlar. Böyle bir fact. Biraz ayaklarımı dinlendiriyorum ben. Köprünün ucuna oturup. Kaç kilometre yürümüştük? 6,5 kilometre yürümüşüm. <laughs> 6,5 kilometre yürümüşüz şu ana kadar. Oh, yorulduk.
Klasik Rotterdam, inanılmaz <laughs> rüzgar başladı bir anda.
Irmak'ın isteği üzerine panzerotti almaya gidiyoruz. Bakalım açık mı? Bu arada parkların içinden geçerken fark ettik ki böyle kocaman kocaman yuvarlaklar çizmişler tebeşirle ve yani kireçle çimlerin üzerine. O da galiba sosyal mesafeyle oturabilmeleri için insanların piknik yaparken falan. İlginç bir detay. Yani Eindhoven'da yoktu böyle bir şey ama Rotterdam böyle bir ekleme yapmış.
In de metro en in het station is een mondkapje verplicht. In the metro and at the station you must wear a face mask.
Şimdi panzerotti yemeye geldik. Açıkmış da ama take away yapacağız. Çünkü içeride oturamıyoruz. Paket yaptırıp sonrasında herhalde ya bu bulduğumuz banklarda yeriz ya da eve dönüp öyle yeriz. Metro ile geldik buraya da çünkü çok yorulmuştuk. İyi geldi çabucak gelebilmek.
Uzun zamandan sonra ilk panzerottimizi yiyeceğiz. Çok heyecanlı. This is fried. <laughs> It's a bit burnt. <laughs> But I'm sure it will taste great. Böyle pide gibi, kapalı pide gibi aslında, değil mi?
Hı hı.
İçinde peynir ve domates sosu var. Böyle sıcak sıcak fırından çıkmış ya işte fırından çıkmış versiyonu alabiliyorsunuz ya da kızarmış. Biz Berkay'la fırından daha çok seviyoruz. Çok güzel böyle sıcak sıcak.
Daha sağlıklı.
<laughs> Odun fırını mı denir ona? Sanki odun ateşinde sanki pişiriyor gibi geliyor bana ama emin değilim.
Odun ateşinde herhalde.
<laughs> Abartmayayım.
Hı. Sanki endüstriyel fırın gibi ama neyse. Ben de kendiminkine devam ediyorum. Panzerottiler bitti. Şimdi kahve ve tatlı sırasına geçelim dedik. Ben de önemli bir görev aldım. O da masayı korumak. Herkes bir şeyler alıyor. Bu arada hava da yani güneş gidince bir anda soğudu. O yüzden montları çıkaramıyoruz bile yani hafif güneş bile olsa.
Bahsettiğim Markthal'in yanından gidince girilen işte o küçük meydandaki kafelerin oraya gidip panzerotticiyi açık bulunca orada yedik. Ve bayağı şeydik ama bence şanslıydık çünkü daha çok mesela o Yunan lokantası falan kapalıydı yani.
Evet.
Oranın bu arada gelirseniz eğer Panzerottici'de panzerotti yedikten sonra bir de tiramisu yemenizi de öneririz. Çok güzel.
Tiramisu'su de güzeldi. Yani kedi dilli olmasına rağmen ben en azından kedi dilli çok sevmiyorum ama güzel yapmışlar.
Evet. Evet, ben de sevmem. Aynen. Yine de güzel yapmışlar.
Sahipleri galiba İtalyandı ya da çalışanlar.
Şu an yine güneş açtı ve yine rüzgar geçti. Biz parktan çıktığımızdan beri resmen hava bize şaka yapıyor yani.
Tipik bir Hollanda ya.
<laughs> Bir anda güneş açıp rüzgar bitti. Metroya doğru geri yürüyoruz.
Yorulduk, bütün gün dışarıda olmak yordu birazcık, alışık da değildik. Eve gidip dinleneceğiz.
Ama çok güzel moral oldu. Çok mutluyum şu an.
Evet.
Çok güzel yedik. <laughs> Smart one.
With unsubscribe only the.
What about Antwerp?
Şimdi otobüsü bekliyoruz 10-15 dakikaya. Sonra kalacağımız yere gideceğiz ilk.